Türkiye'nin ilk gastronomi köyü kuruluyor. Samandağ Belediyesi ve Girişimci Kadınlar Platformu işbirliğiyle hazırlanan Gastronomi Köyü projesinin imza töreni Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Hatay İl Müdürlüğü'nde gerçekleşti.
Harika.
İmza törenine Samandağ Belediye Başkanı Refik Er Yılmaz, Girişimci Kadınlar Platformu üyeleri ve TKDK Hatay İl Koordinatörü Savaş Özgürsoy katıldı.
Önemli bir proje diyorum gerçekten. Yıllardır aslında hayalini kurduğumuz istihdama yönelik, üretime yönelik bir proje. Gastroköy, gastronomi köyü projesi ve bu Türkiye'de belki ilk gastronomi köyü olacak. Hazırlamış olduğumuz proje için TKDK'ya başvuru yaptık. Projemiz kabul edildi. Projenin maliyeti 5 milyon TL. Bunun %65'i TKDK tarafından hibe olarak karşılanıyor. Geri kalan %35'i de kooperatifimizin ortaklar arasından karşılanacaktır. Bu kooperatif Kadın Girişimi Kooperatifi ve Samandağ Belediyesi'nin ortak olduğu, öncülük yaptığı bir kooperatif. Bizim bu kooperatifte amacımız biraz istihdam yaratmak, kadınlarımıza sahip çıkmak, üretime katkı sunmak.
Projenin Samandağ için büyük bir önem taşıdığını belirten Er Yılmaz, proje üzerinde titizlikle çalışılacağını söyledi.
Çünkü şu anda özellikle bu salgınla birlikte dünyada yeni bir sayfa açılıyor. Artık üretmek lazım, istihdam yaratmak lazım. Güzel bir proje, gerçekten Samandağ'a yeni bir ivme kazandıracak. Şehrin ekonomisine ciddi anlamda katkı sunacak, Samandağ turizminin önünü açacak bir proje olarak görüyoruz. Dediğim gibi Türkiye'de ilk gastronomi köyünü biz Samandağ'da, Samandağ Belediyesi adına kayıtlı 24 dönüm arazi üzerinde Vakıfsu Köyü'nde böyle doğa manzarası olan, tabiatla iç içe güzel bir alanda oluşturacağız. Bu imzalar atıldıktan çok kısa bir süre sonra müdürümüz de az önce ifade etti, belki biraz Yatırıma en kısa sürede, çok kısa bir süre içerisinde başlayacağız.
Hemen yarın yatırım başlayabilir.
Herhangi bir yasal engel kalmadı. Çok kısa süre içerisinde bu projemizi hayata geçireceğiz. Bu projeyle biz sadece Samandağ'a değil, bütün Hatay'a, hatta bütün Türkiye'ye de hitap edeceğiz. Onlara hizmet edecek.
5 milyon lira maliyeti olan projeye TKDK tarafından %65'lik hibe sağlanacak.
Evet, 5 milyon liralık yaklaşık bir yatırım ve %65 hibemiz var bu konuda. Tabii KDV, ÖTV, gelir ve kurumlar vergisi muafiyetlerimiz de var. Şu anda da bu konularla ilgili çağrımız devam ediyor. Bu ay sonuna kadar da devam edecek. Epey de bir proje bekliyoruz. İlimizde bizi de çok sevindiren bir hareketlilik var yatırımlarla ilgili. Onun için de şu an bize yeni yatırımcı olmak için proje hazırlayan tüm yatırımcılarımıza da teşekkür ediyorum. Bakanlığımız ve kurumumuz adına da sizlere çok teşekkür ediyorum.